Sonunda tatile geldik Elif Sinem. Küçük kardeşine bakar ol, tamam mı?
Tamam.
Osmancan'a mı bakar ol desem yoksa küçük kardeşine mi desem? Burası değil anneciğim. Tamam mı? Ne yapacağız? 7. kata çıkacağız. 7. katta bizim odamız. Bas bakalım anneciğim 7. kata.
Anne havuza gireceğim diyor. Hemen gözlüğümü aldım.
Anneciğim küçük kardeşine, daha doğrusu Osmancan'a bakar ol. Lütfen kavga etmeyin, tamam.
Ben niye bakıyorum Almanya'dan?
Tamam sen küçük kardeşine bak, ben Osmancan'a bakarım, tamam mı?
<laughs> Elif Sinem atacağım havuza.
Bak ya bak.
<laughs>
Anne ben de havuza gireceğim. Ben de. Bak abla bende de aynısı var gözlüğü.
Tamam bak ablanın yanından ayrılmıyorsun, tamam mı? Aa, ağlama, bir şey yok, o bakacak sana sadece.
Yaşasın. Elif seni de havuza atacağım, şimdi de havuza atacağım. Oh tatile geldik. Hepsini havuza atacağım.
Aşk olsun Osmancan, kardeşlerine bakman gereken yerde yaptığına bak. Hadi geldik, geç bakalım Elif Sinem, hadi. Geç bakalım. Elif, anneciğim, Murat. Kızım Osmancan nereye gitti? Murat, Osmancan nerede?
Asansöre attım ben. Asansöre attım.
Aa, asansörle içeride kalmış ya.
Osman gel. Gelirler, gelirler, gel. Bicirik nerede?
Gelirler.
Şirin arkamda.
Şirin nerede?
Abimi asansöre ben kilitledim. Asansör de kaydı.
Asansörde mi kaldı kızım? Niye böyle şeyler yapıyorsun küçücük boyunla? Ah ufaklık ah.
O da beni seviyor.
Hadi başla.
Ağlama tamam, havuza atacağım derken şaka yaptı anneciğim, şaka yaptı. Tamam sen ablanın yanına geç hadi.
Bak bak. Vay.
Tamam anneciğim.
Beni asansöre kilitlediniz, sizi mahvedeceğim. Bicirikle Elif Sinem, siz bittiniz. Havuz atacağım sizi. Geliyorum.
Osmancan ne oluyor? Sen onları havuza atacağım dedin diye küçük kardeşin sana şaka yapmış. Gel bakayım şu valizlere yardım et babana.
Yardım edeyim. Ben havuza atacağım.
Hadi bakayım.
Aa yıldızlar var burada.
Dur Şirin al.
Gel anne yıldızlar.
Evet bak kocaman kocaman bak, görüyor musun?
Aa çok çok korktum ya. Ben korktum, evet ben gitmem.
Korktun mu? Tamam yaklaşma o zaman, yaklaşma.
Ben hemen gidelim.
Elif Sinem. Şirin ne oluyor? Şirin ne yapıyorsun?
Burada benim kadar büyük bir yıldız var. Yarım saattir onu bakıyorum.
Senin kadar büyük yıldız mı? Sen evet gerçekten benim en büyük yıldızımsın ama ablan da benim. Kızım ne oldu ya? Korktun mu yüksekten?
O uzay.
Evet uzay anneciğim. Otelin konsepti uzay anneciğim. Hadi gel. Hadi gel. Kızım sürünme yerden kalk. Osmancan tutsana elini.
Ben yürümeyi çok öğrenemedim.
Elini tut.
Bunu yiteyim gitsin aşağı.
Hayır Osmancan yapma. Tut abinin elinden. Ağlattın kızı yine.
O da beni asansöre kilitledi. Ne yapayım ya, Allah Allah.
Bir şey olmaz o küçük, hadi. Hadi.
Al şu bavulu taşı. Bavulunu taşı. Ben bavulumu aldım.
Tamam biz alırız, sen onu götür yeter bize.
Şirin anne ben buraya oturayım. Siz beni tutun.
Tamam hadi otur da süreyim seni.
Ya da ben böyle gideceğim.
Kızım kalk, yerlerde niye sürünüyorsun Şirin? Ağlayacak bir şey yok. Abin şaka yapıyor. Bak ya şunlara bak ya, yaptıklarına bak. Gelin buraya.
Anne bunlarla tatil mi yapılır ya? Sinirden çıldıracağım.
Kızım gel ya, mızmızlanma ya. Genç kız olmuş da bir de mızmızlanıyor. Murat neredesin sen ya?
Ya bebeleri ne yapayım ya Allah.
Önden koşa koşa gittiler valizlerle ya. Hadi gel. Bak bunu da buraya attı gitti. Yaramaz Osmancan. Ben bu Osmancan'la ne yapacağım bilmiyorum Murat. Şu oğluna lütfen, lütfen şu oğluna bakar ol ya.
Onu aşağı havuza atayım. Havuza atayım da gitsin ya.
Elif baban Osmancan'a bakacak, tamam mı anneciğim? Sen şimdi yüzmene bak kardeşim, havuzun keyfini çıkar. Hiç canını sıkma, odamız ileride, tamam mı? Hadi gel bakalım, şuna bak, valizi de bana taşıtıyor ya. Şaşkın oğlan gittiler önden, o da kart da biz oysa.
Osmancan neredesin?
Düt ben geldim.
Ya araba mı sürüyorsun? Oyuncak araba gibi valizle oynuyorsun.
Ne yaptım biliyor musun? Şirin'in götüne tekmeyi vurdum. Şirin düştü oraya, ben de geldim. Oh canıma değsin.
Hii, Elif koş Şirin'e bak. Ya sen ne yapıyorsun Osmancan ya? Geç.
O bana bayram harçlıklarını vermedi, ona intikam büyük olacak. Havuza atacağım daha ben onu.
Ha bu arada bayram harçlıkları değil mi? Biz bu otelin parasını senin bayram harçlıklarınla.
Ne? Gerçekten mi yaptınız öyle?
Evet.
Bak yırtarım elbisenizi.
Ne oldu Şirin ağlıyor. Geç içeride konuşuruz geç. Ne oldu Şirin, niye yerde oturuyorsun?
Ben de babayla düğ yapıyordum aile onun gibi. Şey abim gibi. Sonra hayır sonra götüme tekmeyi vurdu.
Düştün.
Ben de valizlere yapıştım.
Osmancan. Kalk anneciğim, ağlama ağlama, kalk kalk.
Sonra saçıma bastı kalkarken.
Elif ben ondan intikam nasıl aldım biliyor musun Şirincim? Ufaklık kalk da söyleyeyim kalk. Uf, acıdı mı anneciğim?
Kolum da çok ağrıyor bak.
Gel öpeyim de geçsin tamam.
Kızardı.
Kalk hadi kalk gel. Bak. Hani harçlıkları var ya. O harçlıklarla oteli ödedik biz, biliyor musun sen?
Evet benim de. Benim açlığım ne yaptım?
Senin harçlığınla da ödedik, ablanın harçlığıyla da ödedik. Sizi tatile <laughs> getirdik. Hadi git yürü önden.
Anne duyduklarım doğru mu?
Evet anneciğim, sizin harçlıklarınızla geldik biz tatile. Elif küsme bak, bari sen yapma.
Her tatilde zehir ediyorsunuz.
Kızım daha dur, tatile yeni geldik. Ne zehir olması ya. Aa bak küstü gidiyor şaşkın kız. Ne güzel işte harçlıklarınızla sizi tatile getirdik.
Neden hep Osmancan'ınkiyle almıyorsunuz da bizimkini?
En çok Osmancan'ın parasıydı zaten. O kadar çok harçlık toplamış ki Elif Sinem. Yarısını onun parasıyla <laughs> ödedik düşün.
Anne benimkinin ondan daha çoktu da biraz yanı harcadım.
Sakladın mı birazını? Burada harcarız o zaman Elif. Nerede bizim odamız burası, gel. Hadi açalım. Babası gel. Murat hadi kapıyı aç da girelim.
Ya niye söyledin şu Osmancan'a? Bak, bak sabahtan beri başıma etimi yiyor ya.
Nerede o şimdi?
Paramı yer. Küstü ağlıyor, şu tarafa doğru kaçtı gitti ya.
Ya başkalarını rahatsız eder o, nereye gitti?
Ya vallahi ne yapacak bilmiyorum. Niye böyle söylediyse.
Aa Şirin oynama orayla.
Aa, çok eğlenceli.
Bak ya Şirin de kapıyla oynuyor.
Neyse şey yapayım ya, ben biraz ona para vereyim de verme sussun, ne yapayım yoksa çok.
Kartı çıkar bak, kapıyı bozacak. Yapacak bir şey yok, yaramazlık yapıyor. Şirin ne yapıyorsun? Kızım ayağa kalksana ya, bak oynadığı şeye bak, oynadığına bak. Kızım içeride kimse yok, zile basıp durma.
Popit ama bu.
Murat kapıyı açar mısın? Şirin rahat durmuyor. Murat hadi kapıyı aç da Şirin içeri girsin, zile basıp duruyor hadi.
Osman.
Osmancan. Dur çağırırım ben, gelir şimdi o. Şu valizleri de alalım. Al bakayım valizi. Şunu da alalım. Hadi geldik sonunda tatile. Osmancan gel buraya, havuza ineceğiz. Ya Murat Allah aşkına bak şuna da gel ne olur ya. Kızım Elif, Elif de içeriye girdi. Bana yardım et Elif. Elif. Ay Şirin düştü yine ya. Eyvah eyvah, dur anneciğim geliyorum.
Ben yüzmeye gideceğim.
Tamam kızım.
Kıyafetlerimle atlayacağım.
Tamam mayon, ablanla sana aynı mayoyu aldım. Onu giyeceksiniz, öyle gideceğiz, tamam mı?
Oy tamam.
Tamam hadi git hazırlan koş.
Yok.
Osmancan neredesin sen?
Benim açlığımdan gelmişsiniz, ben istemiyorum bu tatili, benim paramı verin, ben gideceğim başka yere ya, Allah Allah.
Nereye gideceksin oğlum?
Benim paramı niye aldınız harcadınız böyle?
Ya Antalya'ya geldik. Tek başına nereye gideceksin küçük başına?
Niye böyle bir şey yaptınız, benim paramı harcadınız, hepsini bitirdiniz?
Sürpriz yaptık size.
Bizimkileri de harcama.
Ama size çok kötü plan yapacağım.
Kardeşlerininkini de harcadık.
Onlar onlarınkini harcayın, oh iyi olmuş, iyi olmuş, oh. Ama benimkini harcamayacaksınız ya.
Bak ya bak yaptığına bak. Havuza gidelim mi?
Havuza mı?
Paramı verirse babam giderim, yoksa gitmeyeceğim, ben havuza ağlayacağım.
Baban nerede seni bulmaya? Bak yine başladı ağlamaya.
Babamı kandırdım, başka odaya tıktım. Kapıyı da kapattım, kaçtım ben.
<laughs> Ya sen niye başka odaya babanı sokuyorsun?
Ne oldu bilmiyorum.
Ya deli misin sen?
Ya ne yapayım? Çok canımı sıktı, paramı versin çabuk.
Hadi git hazırlan, havuza gidiyoruz hadi.
Sana da planlarım var daha, sana da var planlarım.
Eyvah eyvah Elif.
Pasakla ağlayıp durma bebek gibi. Bizim de paramız gitti.
Aynen öyle Elif'ciğim, bir şey söyle abine de öyle deme lütfen. Çok ayıp.
Pasaklı patates.
Bak ağlıyor.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Kızım ağlatma şunu ya.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Elif, Şirin nerede? Hadi mayolarınızı giyin. Yüzmeye gidiyoruz hadi. Bak ya yaptıklarına bak.
Ben de gideyim Şirin'e yardım edeyim.
Hadi aferin kızıma. Elif burada niye oturuyorsun anneciğim?
Çünkü bu yatak benim.
Anneciğim bu yatak babanla benim olmaz. Bu yatak senin değil.
Hayır, bu yatak Şirin'le benim.
Şirin'le sen mi yatacaksın? O zaman siz üçünüz bu yatakta yatın, tamam mı?
Hayır.
Ben burada yatayım, baban da orada yatsın.
Bak şimdi sen burada yat. Babam orada yatsın, Şirin'le biz burada yapalım. Yatak Osmancan'da ayağımızın dibinde yatsın.
Osmancan nerede yatsın? Hii, şimdi duyacak gelecek bak bak.
Ne oluyor, ne oluyor? Senin o Elif kızın ne dedi? Yataklarımı seçiyorsunuz. Bir de benim paramla seçiyorsunuz o yatakları. O paramı var ya. Bittiniz siz. O yatak benim. Çabuk defol git yatağımdan. Bura benim.
Ya bura benim.
Ay benim yatağım.
Ya Osmancan! Osmancan!
Benim yatağım.
Osmancan! Elif Sinem, Osmancan çekip durma. Elif anneciğim.
Bu şurada yatsın.
Kızım bıraksana yatağı, yorgan, düşeceksin yere.
Bu şurada.
Ya Osmancan niye yerde yatacakmış?
Bu şurada yatsın. Bura benim.
Bura Şirin'le benim.
Elif Sinem ne olur bak şu Osman abini, şu Osmancan'ı ağlatma anneciğim ne olur.
Hayır, o yerde yatacak.
Bak Şirin bile ağlamıyor, mızmızlanmıyor sizin gibi ya. Şirin!
Buradayım anne, buradayım. Bunlar dövsün, ben burada yatıyorum.
Bakar mısın? En küçük fıstığım benim onlardan daha akıllı. Sen burada mı yatacaksın anneciğim? Sen ablanla abinle büyük yatakta yatmak ister misin?
Abim yerde yatsın, ben ablamla odaya.
Bak sinirlenecek demeyin şöyle ablanla ya. Tamam, tamam sen burada tek yat, tamam mı?
Ama ben onunla yatıyorum.
Sen burada tek.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Yapma Şirin. Yapma ufaklık, yapma.
Şişko patates, yarım
Bak ya aşk olsun.
Bana şişko deyip durma ufaklık, seni buradan havuza atarım bak.
şişko.
Bak duydun mu?
At da görelim, at da görelim, at da görelim.
Benim paramdan geldim bu otele, benim paramla.
Yapma kızım yapma.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Aa bak balkondan havuz görünüyor, gel bakalım gel. Bak gel havuz, bütün havuz görünüyor.
Ama şişko. O havuza girince bomba oluyor.
Tamam hadi gel. Ay Allah'ım tamam.
Al sana şu, al sana şu, al sana şu, şu
Hii.
Oh
sana al.
Bak seni ıslatıyor görüyor musun?
rahatladım. Oh rahat.
Anne şu ufaklığına bir şey söyle, tam buradan havuza atarım. O ne bilecek, tipsiz ufaklık ya. Bak ne güzel.
Aa o senin kardeşin ama.
Gel ne güzel bir havuzumuz var, gel gel.
Hadi.
Anne gel, ne güzel bak havuzumuz var.
Bak Elif de buradaymış görüyor musun?
Böyle denizimiz var karşıda.
Hii, ay çok güzelmiş burası, bakar mısın?
Gördün mü?
Bak orada kocaman aqua park da varmış. Çok.
Ufaklık gel seni buradan havuza atayım da yüz birazcık, gel senden de kurtulayım ya.
Olur mu öyle şey? Kaçıncı kattayız? Öyle şeyler söyleme bak çocuğun aklına gireceksin, gerçekten öyle bir şey yapacak. Yapma sakın, tamam mı? Elif dur. Elif yapma kızım yapma.
Bak seni de havuza atarım Elif, canımı sıkma.
Ya sizinle tatile gelinir mi ya Allah aşkına ya?
O yatak benim, o yatak benim.
Bak yine gitti güzelim havuz dururken burada birbirlerini yiyorlar.
Elif nereden geliyor bu kızın sesi ya? Elif salonda yok, nerede? Aa, buranın ışığı yanıyor. Burada mı acaba? Elif nereden geliyor sesin? Bücür, Elif Sinem'i gördün mü? Ay buraya da saklanmamış. Masanın altında mı? Masanın altında da yok. Buradan mı geliyor sesi? Elif? Burada da yok Elif Sinem. Aa buldum buldum, buradasın sen. Niye arkanı... Aa yok ya, bu değil. Bu kim? Ha! Gizemli bebek. Gizemli bebek. Elif Sinem, Murat neredesiniz? Elif.
Ne oldu Zehra?
Elif neredesin? Burada mısın? Elif nerede?
Ben bilmiyorum nerede Elif, senin yanındaydı.
Elif sesini duymuyor musun? Anne anne diye bağırıyor.
Hayır, nerede?
Elif neredesin ya? Nereye saklandı bu kız?
Bilmiyorum ki.
Arkaya mı saklandı? Burada yok. Murat görmedin mi Elif'i?
Görmedim.
Elif. Aa, burada da var bir tane. Murat gizemli bebek.
Elif mi dönüştü gizemli bebeğe?
Ya ama sustu, Elif Sinem'in sesi yok.
Elif!
Elif neredesin? Kanepenin arkasına mı saklandı? Bakayım. Burada da yok. Nereye gitti bu kız ya? Murat aa, yok.
Ne yapalım?
Gelsene, gel gel balkona gel. Eyvah. Murat sesi nereden geliyor Elif?
Bilmiyorum nereden geliyor sesi?
Elif lavaboda. Yukarıda mı? Murat koş yukarı bak sen. Ben mutfaktaki bebeğe bakacağım tekrardan. Orada görünüyor mu? Işık yanıyor mu?
Yok, Elif Sinem yok burada.
Karanlık mı orası?
Evet.
Murat ya yardıma mı ihtiyacı var anne anne diye sesli.
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Murat nerede bu çocuk? Elif. Bu dolapların içine falan mı saklandı yoksa bu şaşkın kız yine ya? Murat buralarda da yok. Nereye gitti bu kız ya? Bak geri dönmüş arkasını Murat. Bunu böyle çevirdim. Hala burada oturuyor. Gizemli bebek. Ses bundan gelmediğine göre. Elif. Elif neredesin? Murat sesi geliyor.
Elif!
Ya o gizemli bebeği alır mısın? At, at şunu dışarı ya. O orada sallanıp durdukça benim sinirlerim bozuluyor ya. Ya nereden geliyor bu kızın sesi Murat?
Bilmiyorum.
Murat dışarı mı atıyorsun? At dışarı gitsin ya. Bat. Aa bir dakika. Elif Sinem dışarıda yok değil mi? Aa Bücür de geldi. Bücür, Bücür sana ihtiyacımız var.
Bücür! Bücür gel kaç.
Buraya gel. Elif Sinem'in kokusundan Elif Sinem'i göster bana. Gel buraya Bücür. Bak ya yaptığına yardım da etmiyor.
Elif!
Sustu. Elif. Elif neredesin? Elif. Şu vestiyerin içine falan saklandı bu kız yoksa ya. Burada da yok. Murat. Elif yukarıda mısın? Ses ver. Sustu. Nerede? Salonda.
Ah! Salonda Elif burada bayılmış.
Elif.
Elif ne oldu?
Elif niye bayıldı Murat?
Bilmiyorum.
Elif.
Anneciğim ne oldu sana? Ya bu cadı sihirli elma falan getir desem hiçbir şey yok yanında.
Ya hemen ben buna bir kalp masajı yapayım.
Ne oldu Elif Sinem'e ya? Bir dakika bir dakika. Yoksa bu bebeğin işi mi Murat?
Olabilir.
Al şunu da dışarı at. Al şunu da dışarı at. Bu gizemli bebekler yine nereden çıktı?
Sil şunları ya.
Bunu da ön kapıdan at dışarı. Elif. Anneciğim. Ah, Elif Sinem kımıldıyor. Elif. Uyan anneciğim. Ah!
Ne Elif ya? Ben Elif değilim. Gizemli bebeklerin kraliçesiyim.
Sen misin gizemli bebek şimdi de? Murat, Elif Sinem gizemli bebeğe dönüşmüş.
Elif Sinem bebeğe mi dönüştü gizemli bebek?
Biz bebekleri attık.
Ah, ah, attım dışarıya gitti bebekleri.
Bebekler nerede? Murat dışarıya attım.
Elif Sinem'in Elif
Buralardan bir yerden çıkmayacak değil mi?
Hayır hayır.
gizemli bebek benim.
Yok ya sen değilsin Elif Sinem. Sen Elif Sinem'sin ya. Murat gizemli bebeklerin ikisini de attık değil mi?
Attım attım, ikisi de gitti dışarıya.
Nerede?
İkisi de attım artık, bunlar gelmez artık.
Yok değil mi buralarda?
Hayır.
Aa buralardan çıkmadı. Bücür. Bücür sen sensin değil mi? Bücür de hiç gülümsemiyor. Çok sert bakıyor Murat. Bücür ne oldu? Elif Sinem getir Bücür'ü.
Ben Elif Sinem değilim.
Ya hayır ya sen gizemli bebek falan değilsin. Gel buraya. Sinem Allah aşkına kendine gel ya. Hadi kalk.
Ya ben gizemli bebeğim.
Ya yürü. Ha!
Ne oldu Zehra?
Murat gizemli bebek burada. Biraz önce dışarı atmadın mı sen bunu?
Evet onu ben dışarıya attım. O bebek nasıl geldi buraya?
Elif Sinem sen mi aldın onu içeri?
Ben çağırdım.
Nasıl yani sen çağırınca bu geliyor mu kendi kendine?
Geliyor.
Ver şu gizemli bebeği sen. Sen de gizemli bebek falan değilsin. Ver bakayım şunu. Sen şu bebeği. Murat şu bebeği al yok et. Yok et, bunlar gidince Elif Sinem düzelecek.
Ben de o zaman bücürü yok ederim.
Hayır masum bücür elleme lütfen. Ya Elif Sinem lütfen kendine gel ya.
Elif Sinem deme. Dersen bücürü yok ederim.
Hayır bücürü bana verecek. Bücür kaç. Kaç bücür kaç anneciğim kaç. Kaç bücür. Ya Elif. Murat. Murat diğer bebek nerede?
Attım ben onları dışarıya ikisini de.
İkisini de mi attın?
Evet attım.
Bakayım. Hii, Murat nasıl dışarı attın? Kapının arkasında bu bebek.
Ya ben daha dışarı attım bunları. Nereden geldi?
Murat, seni ısırırsam sen de güzel bir.
Yok hayır beni yapma, ısırma.
Ya ne gizemli bebeği ya Elif Sinem ya. Vampir misin ki sen onu ısırınca olacak? Bu nereden çıktı yine ya? Bunu da mı sen çağırdın Elif?
Evet.
Ya lütfen Murat bunu da ön bahçeye at gitsin. Diğer bebek nerede? Çöpe mi attın ön taraftan?
Onu attım çöpe attım. Evet.
Murat attığına emin misin? Salon ortasında oturuyor bu, koş. Bırak onu gel koş. Aa, Elif Sinem de yanına oturdu. Ya sen ne yapıyorsun Elif? Kendine gel ya. Bu bebekler her yerden çıkıyor. Murat bak salonda oturuyor. Sen nasıl attın bunu?
Hayır attım ben onu çöpe ya. Nereye nasıl gelmiş buraya?
Sinem ya ver şu bebeği. Murat nasıl kurtulacağız biz bu bebeklerden ya?
Benden kurtulabilirsiniz.
Senden niye kurtulayım anneciğim? Sen benim kızımsın Elif. Sinem kendine gel Elif. Sen gizemli bebek falan değilsin ya.
Gizemli bebeğim.
Sen gizemli bebek falan değilsin. Bak Bücür bile korktu kaçtı senden. Nerede bu gizemli bebekler? Onları yok etmeden Elif Sinem düzelmeyecek. Bakayım buralarda yok. Galiba kurtulduk. Mutfakta mı acaba? Elif düzeldin mi anneciğim?
Mutfakta.
Nerede? Hii!
Eyvah eyvah. Ya bu bebek nereden çıktı yine? Murat koş. Gizemli bebek tezgahın üzerinde.
Kim koyduysa Elif sen mi koyuyorsun bize mi? Bekle ben atıyorum.
Elif Sinem dedi ki mutfakta dedi, tezgahın üzerinde karşımıza çıktı.
Tamam siz gidin. Ben hemen yok olup çöp atıp geleyim.
Elif Sinem istiyorum ben, hayır. Şimdi sen yok olursun, ben burada her yerde Elif Sinem'i ararım bu sefer de. Sen ver bakayım şu bebeği. Ancak bunu nasıl yok ederiz?
Bir şartla olurum.
Nasıl yok ederiz? Neymiş?
Bebekler sonsuza kadar bu evde yaşıyor.
Ama Elif Sinem geri gelecek mi? Tamam o zaman bu bebekleri atmıyoruz. Bu bebekler bizimle yaşıyor.
Tamam.
Diğeri nerede?
Diğeri balkonda.
Bakayım balkonda mı? Ona... Hii, Murat bu bebek dışarıyı seyrediyor. Elif Sinem bu bebek dışarıyı seyrediyor. Dışarıda ne var?
Anne bu ne?
Aa, nereye bakıyorsun? Elif nereye bakıyorsun? Bakayım. Elif nereye bakıyor bu dışarıyı seyrediyor?
Ya bana Elif deme hala.
Dışarıda kimsecikler yok.
Ben daha Elif olmadım.
Tamam bu bebekler bizimle kalacak. Düzelecek misin? Tamam ver bakayım. Elif'in içinden çık. Elif sen misin?
Evet.
Elif Sinem bu bebekler bizimle kalacakmış.
Kalsın zaten ben istiyordum.
Ya Elif ya. Neyin istiyorsun şu kocaman bebeğin ya? İyi bari tamam al. Bebekler burada duracak. İçeriye girmeyecekler.
Biliyor musun?
Ne oldu anneciğim?
Bendim o kişi. Musun şaka yaptım.
Biraz önceki yaptığın her şey şaka mıydı Elif?
Evet ben kendim koydum getirdim.
Ama sen benim yanımdayken onların yeri değişti.
Sen arkanı döndüğünde ben yok olup hemen yerlerini değiştirdim.
Diğer bebek nerede Murat?
Öteki odaya ben koydum. Biraz da bebeleri ben değiştirdim. Elif'le aynı fikirdeyiz.
Siz ikiniz mi yaptınız bu şakayı?
Evet. Plan yaptık biz.
Bu salıncağı da mı siz koydunuz bunu ya arkası dönük bir şekilde?
Evet. Evin bahçesine de atmadık. Getirdik hemen koyduk değil mi Elif?
Bücür! Ya bunlar bizimle dalga geçiyor ya. Korktuk ya.
Bücür'ün de haberi var.
Bücür'ün de haberi var ama Bücür ayak uydurmadı size bu sefer. Benim sözümü dinliyor demek ki. Yürü bakayım cezalısın, gel buraya. Gel bakayım buraya cezalısın.
Babam da ceza.
Evet baban da cezalı. Geç bakayım içeriye, size ceza vereceğim.